Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere 121'den 125'e kadar göstereceğim. Hastalıkları ortadan kaldır diyor. Buradaki hastalıkları direkt alev makinesiyle öldüreceğim ve jeneratör çalıştıracağım. O şekilde sonra içeriye de gireceğiz. İçeride de aynısını yapacağız. Onu da açıklayacağım hemen sizlere. Şimdi bu kısma cephane kuracağız. Cephane ile yukarıya geçeceğiz ki daha hızlı bir şekilde öldürelim. Hatta arka taraftaki zombileri öldürmeye gerek yok. Direkt bunları bitirip katı geçebiliriz. Şimdi belirlenen canavarları öldürmemiz gerekiyor. Bu kısma geçeceğiz. Buradan alev makinesiyle ilk önce kuşları öldüreceğiz. Ondan sonra şu yan taraftaki dombiyi falan öldüreceğim. FAMAS'la sıkacağım. Çünkü FAMAS'la yeterince hasar verebiliyorum. LSS kullanmama gerek yok. İkinci kata geçeceğim. İkinci katta alev makinesi kullanmam gerekiyor. Çünkü oradaki kuşları da öldüreceğim belirlenen yaratıklar olarak. Size de tavsiyem kuşları öldürmeniz. Daha kolay, hem daha kolay ölüyor. Buraya çıktığınız zaman şu küçük yaratık da üstünüze atlayamıyor. Buraya çıkıp onu öldürebilirsiniz. Tabii kuşlar fazla rahat bırakmıyor insanı ama. Şimdi asansöre gitmemizi istiyor. Asansöre gittiğimiz zaman bizden tekrardan öldürmemizi isteyecek. Şöyle küçük yaratığı öldüreceğim ki boşuna sırtıma yapışmasın diye. Şimdi asansöre gideceğim hemen.
Belirlenen canavarlar dediği şu içeridekileri de öldürmemiz gerekiyor. Bu şekilde katı bitirebiliyoruz arkadaşlar. Jeneratörü onarmamızı istiyor. Şuraya bir tane cephane kutusu kuracağım. Cephane kutusunun üzerine çıkacağım. Barikatla da yapabilirsiniz bu katı. Ama cephane kutusuyla daha kolay. Şu şekilde hemen jeneratörü açacağım. Sadece gelen kuşu öldürmeniz gerekiyor ki sizi aşağıya itmesin diye.
Şu kısımda jeneratör çalıştıracağız. Ondan sonra içerideki zombileri öldürmeye başlayacağız. 4 tane öldürmemizi istiyor. Kolayca öldüreceğim ve çıkacağım direkt. Ay, içeride kaldım. Koridordaki zombilere falan dokunmamıza gerek yok. İçeriye girip içerideki jeneratörü çalıştıracağız, o kadar. Buradan rafın üstüne çıkacağız ki şu yapışan yaratık bize yapışamasın diye. Şu kuş arkadaşı öldüreceğiz önce. Ardından bunları gördüğünüz gibi alev makinesi gitmiyor. LSS veyahut FAMAS kullanmanız gerekiyor ki bunları kolayca öldürebilirsiniz diye. Bir de o küçük yaratığı öldüreceğiz de nerede küçük yaratık? Göremedim. Heh, şurada bekliyor. Bunu da öldürdükten sonra buradan çıkabilirsiniz diğer jeneratörü açmaya. Buradaki jeneratörü çalıştırdıktan sonra yine belirli zombileri öldürmemiz lazım. Bunları öldürmek için ilk önce şuraya çıkacağız ve buraya bir T hormonu atarsanız siz daha kolay öldürürsünüz. Ben direkt alev makinesiyle halledeceğim. Hızlı bir şekilde. Kim kaldı? Hemen elime FAMAS'ı alacağım. Şu küçük yaratığı öldüreceğiz. Bunu da öldürdükten sonra katı bitirebiliyoruz arkadaşlar. Hatta şunu da öldürelim de üstümüze yapışmasın bir de boşu boşuna.
Şimdi 125. katta arda arda bosslar çıkacak. Onun için şuraya gidip cephane kutusu kuracağız ve yukarıdan öldüreceğiz. Ben yukarıdan öldürmeden de öldürebilirim ama sizlere göstermek için bunu yapıyorum. Jeneratörü çalıştırdıktan sonra yukarıya çıkmamız lazım. Şimdi şu atlayan zıplayan arkadaş var ya bu. Bunu aslında aşağıya inip kesebiliriz. Ben aşağıya inmeden kesmeyi tercih ettim. Nasıl hasarım fazla diye hızlıca öldürülüyor. Şimdi FAMAS ve alev makinesi kullanacağım. Bundan sonra FAMAS'ı etraftaki zombileri çağırmak için kullanacağım. Gerçi alev makinamla direkt ölüyorlar. Burada size tavsiyem şu olacak. Şu taş atan zombileri ilk önce öldürmenizi tavsiye ediyorum. Size hasar veremesin. Hasar veren sadece onlar çünkü. Kat içerisinde eğer hasarınız azsa bu katta alev makinesi kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Sizin için çok yararlı olacaktır. Ben şimdi bu öteki pencereye doğru gideceğim. Bu öteki pencereden bir çağırmaya çalışacağım boss'u. Şunu şuraya bir kurabilirsem tabii. Şimdi boss'u bu tarafa çağıracağız. Bu pencereye daha yakın olduğu için buradan belki bug'a girer diye. Bu arkadaş bug'a girmemekte biraz ısrarlı bir arkadaş. Benim için bu kattaki sürenin pek bir önemi olmadığı için süpersin. Harika bir şekilde beni aşağıya attı. Şimdi bir daha uğraşacağız. Bunu yapmak yerine şey de yapabilirsiniz. İlerideki rafa gidip o raftan Hop, şuradan tekrar geçelim. O ilerideki raftan da öldürebilirsiniz bu boss'u. Eğer şu kısımdan size vuruyorsa veya bug'a girmiyorsa. Hemen göstereceğim onu da sizlere. Bu kısmı hatta kenarına doğru bir tane şey kurarsanız, cephane kutusu kurarsanız buraya sizin için de daha iyi olur. Çok hasar veremiyor zaten. Cephane kurduğunuz zaman da veremeyecektir. Buradan eğilerek ilerleme makinesiyle öldürebilirsiniz şu zombileri. Veyahut famas ile etraftakileri. Dediğim gibi önemli olan ağlayan demişim. Şu taş atan zombiler çok önemli. Onları yok etmeniz lazım. Bu şekilde de bu katı bitirebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir.